Merhaba. Patates tabanlı pizza yapımı ile karşınızdayız. Haşlanmış patatesleri püre haline getirin. İçerisine biraz kaşar peynir rendeleyip baharat ile tuzunu ekleyin. Karıştırıp farklı bir kapta sos yapımına geçin. Rendelenmiş sarımsak, biraz süt, zeytinyağı ve domates salçası ekleyip karıştırın. Bu sırada mantarları soteleyebilirsiniz. Pişirme tepsisinin dibini yağlayın. Patates püresini içine bastırıp üzerine sosunu sürün. Tepsi içine sırasıyla dilimlenmiş domates, sotelenmiş mantar, haşlanmış tavuk ve mısır ekledik. Malzeme seçimini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pizzanızı 20 dakika pişirin. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olabilirsiniz.